Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste aslında ne yapacağız? Bu iterator trait'lerle alakalı aslında yeni bir kavramı aslında ben size göstereceğim ama kavramdan kastım da yanlış anlamayın. Aslında uygulamaya, yani semantiğe yönelik aslında güçlü bir araç aslında size vereceğim. Şimdi bakın, biz remove copy denen bir fonksiyon yazacağız. Ama bu fonksiyonun içerisinde bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Bir yazmak istediğimiz adresi, bir de atıyorum e, kopyalamak istediğimiz adresi aslında bu döngünün içerisine vereceğiz. Ama bakın, artık daha da aslında template'leri kullanıp generic bir type oluşturmak istediğimiz için vektör sınıfından bir değer alıp e, list sınıfına ya da set ya da map, farklı sınıflara gerçekten biz bunu nasıl yapabiliriz aslında onu göreceğiz. Bakın, bu kavram bizim için önemli. Niye biliyor musunuz? Çünkü Python gibi, C Sharp gibi diller kendi mekanizmalarının içerisinde bunu otomatik yapabiliyorlar. Ama bakın, biz bunu C plus plus'ta nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Template dediğimiz kavramlarla aslında bunları çalıştırıp uygun formata getirip bunu yapmamız gerekiyor. Yani aslında bu tür dönüşümlerini türsüzleştirmek için aslında çok güzel bir örnek ve bizim bir sonraki kadememizi temsil ediyor. Şimdi bakın, bu örneği gerçekleştirebilmek için yine gidiyorum, include iostream diyorum. Include list diyorum. Include vektörü buraya ekliyorum. Ekledikten sonra using namespace'in içerisinde int main ifademi de buraya koyup bakın return sıfır ifademi buraya koyuyorum. Şimdi bunu koyduktan sonra benim bir fonksiyon aslında burada dizayn etmem gerekiyor. Ben fonksiyonu nasıl yapacağım aslında arkadaşlar? Yine vektör türünden aslında bir int'e template edilmiş aslında ivec değişkeni burada oluşturacağım. Bakın, bu ivec neydi? Tekrar tekrar söylüyorum bakın. Vektör int'in üzerinde aslında bunu işlem yapabilen spesifik bir pointer'ın aslında kendisinden başka bir şey değil. Bakın, bu ivec'in içerisinde hem türleri tutabileceğiniz yerler var hem de gerçekten bunların iteratörlerini, yani pointerlarla gezebileceğiniz değişkenleri kendi içerisinde nested type bir class'ın içerisinde tutabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın, ben bunu tanımladım. Tanımladıktan sonra bakın buraya gidiyorum. Bir for döngüsünün içerisinde burada integer i eşittir sıfırdan i ona kadar i artı artı ifadesinin içerisine bakın i vec'in içerisine pushback'te bakın değerleri koyuyorum. <clears throat> Biz aslında ne yapabilirdik? Bakın, bunu generate dediğimiz bir fonksiyonla da üretebilirdik ama şu an üretmek zorunda değiliz. Şöyle geliyorum, değerlerimi koyuyorum. Cout endl'imi de buraya koyuyorum ve bunu çalıştırıyorum bakın. <clears throat> Şimdi bakın, bunu çalıştırdığımda bizim elimizdeki değerlerin içerisinde terminal içerisinde sıfırdan dokuza kadar aslında değerleri bize üretiyor arkadaşlar. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor aslında? Bir tane fonksiyon yazmamız gerekiyor. Öncelikle bakın, kendi türünün içerisinde bir kopyalama işlemi yapabilen bir tane fonksiyon yazmak isteyeyim ben. ivec iki diye bir tane değerim olsun ve burada bakın remove copy denen bir fonksiyon yazacağım ben. Remove copy denen bir fonksiyon yazacağım ve fonksiyon içerisinde ivec'in begin adresini burada vereceğim.
Şöyle evec'in end adresini vereceğim ve evec ikinin, bakın, ikinin begin adresini buraya vereceğim. Ve spesifik olarak aslında burada beş ifadesini de buraya yazacağım. Bu beşi neden yazacağım birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü rval'in içerisine biz bir değer karşılaştırması yaparak aslında bunu yapmamız gerekiyor. Örneğin sıfırdan dokuza kadar ben bu değerleri veriyorum ya. Eğer ben buraya beş yazarsam karşı tarafı aslında bu beşi de aslında değerin içerisinden çıkarıp kopyalama işlemi yapacak arkadaşlar benim için. O yüzden aslında bunu yazdım. Yani o beş ifadesini karşı tarafa kopyalamasın diye. Şimdi bakın, ben bunu yapmak için ne yapabilirim? S T D'nin altında bakın bir template yazıyorum. Template'in içerisinde class in iter türünden bir değişken tanımlıyorum. Ben bunları bu arada type name ile de tanımlayabilirim. Type name ile aslında buradaki class'ın farkını da bir önceki derste söylemiştim ama tekrardan söyleyeyim. Eğer siz type name yazarsanız bir tane türü doğal türlerde de aslında kullanılabilecek bir isim formuna getirebiliyordunuz. Ama biz buraya class da yazabiliyorduk. Bakın, class yazarsak bu geçerli değil. <clears throat> O yüzden bakın buraya type name in iter yazıyorum. Type name, <clears throat> hadi bu da farklı olsun. Class out iter olsun. Ve buraya da geleyim, type name diyeyim. T buraya olsun. Şimdi bakın, bizim geri dönüş değerimiz burada out iter türünden olacak. Neden? Biz karşı tarafa yazma işlemini aslında bununla yapıyoruz. O yüzden bakın buraya geliyorum. Out iter yazıyorum. Remove copy fonksiyonunu burada implemente etmem gerekiyor. Bakın, burada almam gereken değer ne? In iter türünden bir bag, in iter türünden bir end, <clears throat> out iter türünden bir dest bag ve const t reference r val türünden aslında yazdırmak istemediğim değerin aslında kendisinin referansını buraya alıyorum. Şimdi bakın buraya geliyorum. While döngüsünün içerisinde ne yapacağım? Bag eşit değilken end'e kadar buna ben devam edeceğim. Buna devam ederken bakın ne yapmam gerekiyor benim? If diyorum bakın burada yıldız bag eşit değil iken r val değerini diyorum bakın. <clears throat> Bunu dedikten sonra yıldız dest bag'in içerisine ben artı artı yaparak yıldız bag'in değerlerini atayabilirim. Eğer eşit değilse. Ama her halükarda benim ne yapmam gerekiyor? Bag'i artı artı yapmam gerekiyor. Bakın buradaki bütün şu eşit değildir ifadesi, artı artı, yıldız, yani içerik alma ifadesi. Bakın bunların hepsi operatör overloading edilmiş kavramlar. Ve vektörde bunları operatör overload yaptığımız için aslında biz detaylı bir şekilde bakın bunları burada kullanabiliyoruz. Başka şansımız yok bizim. Yoksa zaten bunlara bir ekleme, bir generate etme ya da atıyorum farklı bir işlem yapma sınıfının içine bunları koyamazdık bakın arkadaşlar. Ve benim en son döngüde ne yapmam gerekiyor? Return içerisinde aslında dest bag ifadesini buraya koymam gerekiyor. Şimdi bakın ben bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdıktan sonra bakın burada.
Destback'in içerisinde bakın şu anda bir hata verdi. Exception fault değeri aslında bana burada fırlattı. Şöyle bakıyoruz destback'in içerisine. Buradaki hatamız e, ne diye? Çünkü bakın beş değerin içerisine atama yapmak istediğimde ben <clears throat> yıldız destback artı artı ifadesini her döngüde ben arttırmaya çalıştığımda aslında bunu da yapabiliyorum. O yüzden bakın burada bizim vermediğimiz şey ne? ivec'in ikinin içerisinde hiçbir zaman için bir değer yok bakın arkadaşlar. Hiçbir değer olmadığı için bakın biz buraya aslında pushback'te atama yapmalıyız. Ama ben bunu yapamıyorum. Neden? Çünkü eşittir ifadesi sadece var olan değerlerde çalışıyor. Yani bunun yeri yok. O yüzden bakın buraya geliyorum, on değerini koyuyorum. Bunun size'ı neyse. Neden? Çünkü ivec'in içerisinde değişken değeri yoksa zaten ben bunu atama yapamam arkadaşlar. Eğer ben burada remove copy yaptıysam bakın aynı fonksiyonu da aslında ben burada nerede kullanabilirim? Dikkat edin bakın şunun aynısını alıyorum. Aynısını aldıktan sonra kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra cout'u da alıyorum. Şöyle koyuyorum. ivec'i pushback yapmama gerek yok ama ivec ikinin değerlerini burada detaylı bir şekilde yazdırabiliyorum. <clears throat> Bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın burada bir tane sıfır var ama bu sıfır neden kalıyor? Çünkü beşi ben burada sildiğim için onluk bir değerin içerisinde bütün değerlerin hepsi initialize edildiği için aslında ben bu değeri buraya koymak zorunda kalıyorum. <clears throat> Şimdi bakın. <clears throat> Biz bunu buraya ekledik. Bunu buraya ekledikten sonra bakın ivec ikinin içerisinde on tane değeri bakın biz burada yazdırmaya çalıştık. Ama ben bunu bakın şöyle de yazdırabilir miydim? Auto'nun içerisinde bir i tanımlayıp ivec ikinin begin'i begin'i ve burada bakın i eşit değil iken ivec ikinin end'i ve i artı artı ifadesi olarak ben burada yazarsam o zaman ben burada ne yapabilirim? <clears throat> İ'nin yıldızını ben burada yazdırmak istediğimde zaten bunu çalıştırırım tekrardan bakın. Çalıştırdığımda benim değerlerim yine aynı ifadelerin hepsini döndürmüş olurdu arkadaşlar. <clears throat> Peki biz bunu liste yapabilir miyiz bakın. Liste yapabiliriz arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Dikkat edin bakın şimdi. Bir remove e, copy ifadesinin içerisinde ben geliyorum burada. Listin içerisinde int'in i list değerini buraya tanımlıyorum. Şimdi bakın ben bunu tanımladıktan sonra ben bu remove copy'yi alıp burada tamamen kopyalayıp şu şekilde çalıştırırsam ve şuraya da i list ifadesini koyarsam bakın. Şöyle. I list ifadesini ben buraya koyarsam ben bunun çalışmasını bekleyebilir miyim? Kesinlikle bekleyebilirim. Çünkü artık bu türün içerisinde out iter'in içerisinde zaten bu fonksiyon atamasının yapılmış olması gerekiyor. Ve bakın bunları ayırmak adına da ben şöyle bir şey yapayım. Buraya geleyim. Şöyle cout end koyayım ve buraya geleyim cout ivec yazayım buraya. Ivec endl olsun. Bakın burada iki tane ifade içerisinde.
Bir tane daha aslında şöyle bir değer koyayım buraya. Alttan ve üstten boşluk bırakmak için. Şuraya bakın geliyorum. İkinci ifadeyi yazmak için i ve iki yazıyorum buraya. Buraya da bakın yazdırma işlemi yapacağım için i list ifadesini ben buraya yazdırayım. <clears throat> Aynı mantığı ben nerede kullanacağım? Burada da kullanacağım. O yüzden bakın şu for döngüsünün tamamını alıyorum. Şunu i liste çeviriyorum. Şunu da buna çeviriyorum. Ve i'nin aslında burada içeriğini alıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ben bunu çalıştırdığımda arkadaşlar i ve ikinin içerisinde sıfır, bir, iki, dokuza kadar gidiyor. I ve ikinin içerisinde ikinin içerisinde aslında dokuza kadar gidiyor. I listin içerisinde ama arkadaşlar şu anda ne yapmıyor? Hiçbir şeyi yazdırmıyor arkadaşlar. Peki şimdi burada biz bunu kopyalayamadığımız için mi yazdırmıyor? Yoksa bakın bu değerleri biz buraya doğru bir şekilde girmediğimiz için mi yazdırmıyor? Bizim aslında buna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın buradaki ilk sorun ne olabilir biliyor musunuz? Bakın bu i'listin içerisine ben bunu verdim ama onluk bir kopyalama yapıp yapmayacağımı söylemedim. I ve ikinin içerisinde de aynı problem vardı. Ben belki de buraya bakın bunun boyutunu vermedim. Yani şöyle bir boyut oluşturmadığım için belki de bunları yazmıyor. O yüzden bakın tekrardan çalıştırıyorum bunu. Ben bunu tekrardan çalıştırdığımda arkadaşlar i'listin içerisine de aslında bu değerleri atayabildiğimi gördüm. Şimdi bakın buradaki temel sorun ne biliyor musun? İ-list'in içerisine eğer siz initialize olarak bir değer üretmezseniz bakın bunun adres değerini, iteratör sınıfını ve bakın içerisindeki değeri zaten üretmiyor. Çünkü bakın bu sınıf nasıl bir sınıf? Bu sınıf objeyi yarattığında içine değer ekleyebilir ama kendisinden başkasını tutmaz. O yüzden bakın siz buraya bir yer bir boyut vermezseniz <clears throat> size zaten başlangıçta bu kadar değer ayırmaz arkadaşlar. Ama bizim görmemiz gereken en önemli olgu ne biliyor musunuz? Artık bakın biz vektör sınıfından bir ifadeyi list sınıfına atayabiliyoruz. Bakın bu template'i kullanarak yapıyoruz. Siz eğer operatör overloading'de bunu yapmaya çalışsaydınız Allah hak getire yani. Hani her şeyi yazmak zorunda kalacaktınız yani. Hiçbir şeyin mekanizmasını kullanamayacaktınız. Bakın bu operatör overloading'in içinde eşittir değildir, artı artı, yıldız, bu ifadelerin hepsini tek tek oturup aslında implemente etmeniz gerekiyordu. Zaten siz bunları yaptığınızda, türsüzleştirdiğinizde bir şey aslında bir yazılım dili yazmış oluyorsunuz. Ama tabii buna daha sonra geleceğiz. O yüzden bakın biz böyle bir fonksiyon bloğunun içerisinde template'leri kullandığımızda bakın tek bir kodla aslında siz belki de üç dört tane class'ı ayrı ayrı ifade edeceğiniz ifadelerde siz ne yapabiliyorsunuz? Generic bir yapıyı bir kodla sağlayabiliyorsunuz. Bu da aslında C plus plus'ın güzelliği, gücü. Python'da mesela böyle bir mekanizma bulamazsınız. C Sharp'ta da bulamazsınız. Çünkü zaten onlar özelleştirilmiş sınıflar arkadaşlar. Orada atayabildiğiniz şeyi atayabilirsiniz ama atayamadığınızı hiçbir zaman için atayamazsınız. Şimdi bunu size saçma gelebilir. Ama tam olarak şunu demek istiyorum ben. C plus plus'ta ben bu fonksiyonu değiştirdiğimde var ya, ben string'in içindeki karakterleri bile sayı numaralarına göre atarım arkadaşlar. Öyle bir kopyalama işlemi yaparım burada. Siz oraya sayı girersiniz, integer girersiniz ama karşı taraftan string çıkarırım ben size.
Python'da bunu yapamazsınız ama. C Sharp'ta da yapamazsınız. Çünkü bunlar hazır yazılmış değil. O yüzden C plus plus'ta biz bunları öğrenirsek bakın. Biz ne yapabiliriz biliyor musunuz? Bu temel pointer kavramına da burada detaylı bir şekilde erişebildiğimiz için zaten düzgün formda bir kod yazıp bunları generic hale getirip template'leriyle birlikte aslında tek bir kodla hazırlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bir sonraki dersimde aslında bunların örneklerine devam edeceğim. Belli bir yerden sonra kendi sınıfımızı yazacağız. Listi zaten başlatmıştık ama <clears throat> onu ben size öyle bir şekilde götüreceğim ki bu template fonksiyonlarıyla her fonksiyon modunun içerisinde sizin verdiğiniz işlemlerin hepsini yapabilecek arkadaşlar.